Evet, Amazon sekiz buçuk milyar dolar daha, e, harcıyormuş. Böyle bir <laughs> onunla ilgili bir haberimiz. Yani biliyorsunuz Amazon, gerçi hepiniz bilmiyorsunuzdur ama bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz için de Amazon Jeff Bezos tarafından kurulmuş bir şirket. Jeff Bezos dünyanın en zengin üç adamından biri. Yaklaşık iki yüz milyar dolar serveti var. Bayağı çılgın. Ee, <laughs> bir servet, öyle söyleyeyim. Hatta bu aralar tam bu haberi yapıldığı zaman bir on gün sonra sanırım bu haberin yayınlandığı zamandan bir on gün sonra falan Jeff Bezos, e, uzaya turistik uçuş için uzaya roketle çıkacak. Kardeşiyle beraber, abisiyle beraber. Bayağı bu da çığır açan bir olay. Şimdi bahsetmeden bir an Jeff Bezos deyince aklıma o geldi. Bahsetmeden geçemedim. Yani düşünün şimdi uçakla başka ülkelere turist, turistik seyahat ediyoruz. İlerleyen yıllarda belki beş yıl sonra, belki on beş yıl sonra bayağı turistik uzaya seyahat edebileceğiz. Büyük ihtimalle masrafları gittikçe daha da düşecek. Zamanla herkesin gidebileceği bir hale gelecek benim tahminim. Yani, a, düşünün yani uzaya çıkıp uzaydan dünyaya baktığınızı sırf turistik amaçla. Hani bir çıkıyor şey değil böyle astronot gibi yıllarca hiç kalmıyorsunuz orada. Çıkıyorsunuz, iniyorsunuz. Bir iki saat içinde çıkıp inmiş oluyorsunuz. Bayağı güzel. Ee, bakalım. Böyle şeyler inşallah, e, daha da yaygınlaşır, kısmet olur isteyenlere diyeyim. Habere başlayalım. Ee, dediğim gibi Amazon'la ilgili bir haber. Amazon sekiz buçuk milyar do-, dolar harcamış daha yeni. Onunla ilgili bir haber. Haberi ben ilk bir okuyacağım. Ee, hafif yavaş bir şekilde okuyacağım. Biraz öğelerine bölerek. Siz benim okuduğum bu kısmı kullanarak dinleme yapabilirsiniz. Hemen peşimden benim telaffuzumu taklit ederek, e, telaffuz yapabilirsiniz. Telaffuz çalışması olur sizin için. Ayrıca bu kısmı kullanarak haberi de yorumlayabilirsiniz. Öğelerine böleceğim için yorumlaması biraz daha kolay olur. Ee, ondan sonra da haberi beraber yorumlayacağız zaten. Başlayalım bakalım. Amazon buys M G M Studios. Amazon is going to buy M G M Studios for eight point five billion dollars. M G M Studios created many famous movies and T V shows such as Rocky, James Bond, and the award, and the award-winning Silence of the Lambs. Amazon's purchase of M G M helps it be stronger in the crowded and competitive streaming market. Amazon shelled out a lot on the streaming services for video and music content just in two thousand twenty. Last week, A T and T merged it, its Warner Me- Media business that includes H B O with Discovery, which led to another big change in the overall entertainment business.
Güzel. Ee, çok uzun bir haberimiz de değil zaten. Ee, ama yani Amazon <laughs> sekiz buçuk milyar doları şey yapmış. Haberimizin içinde Rocky, James Bond gibi şeyler geçiyor. Kuzuların Sessizliği geçiyor. H B O geçiyor. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. İlk cümleden başlayalım. <clears throat> Amazon buys M G M Studios. Amazon buy ne demekti? Hatırlıyor musunuz? Satın almak. Amazon satın alır diyor. Neyi satın almış Amazon? M G M Stüdyosunu satın almış. M G M Studios stüdyolarını satın almış. Amazon is going to buy. Is going to ne demekti? Going, am is are going to ve sonra da fiil. Ne olmuş oluyordu? Ecek, acak olmuş oluyordu. Yani, e, will ile aynı mantık. Amazon is going to buy. Amazon satın alacak. Neyi satın alacak? M G M stüdyolarını satın alacak. For eight point five billion dollars. <laughs> Affedersiniz. sekiz buçuk milyar, billion milyar demekti. sekiz buçuk milyar dolara M G M stüdyosunu satın alacakmış. M G M stüdyoları, e, M G M stüdyosu created, create ne demekti hatırlıyor musunuz? Create. Create yaratmak. M G M stüdyoları yarattı diyor. Ne yarattı diyor? Many famous movies and T V shows. Many çok demek ama birçok diye yorumlayabilirsiniz birçok okuduğunuz şeyde. Yarattı. Ne yarattı? Birçok ünlü, famous ünlü demek. Birçok ünlü film ve televizyon şovu such as, such as şu demek. For example aynı mantık. For example örneğin demek. Such as de nokta nokta gibi demek. Yani ne gibi? Şunlar gibi. Ne gibi? Such as Rocky, Rocky, James Bond ve award winning, award ödül demek. Winning kazanan demek. Award winning ödül kazanan. Ve ödül kazanan Silence of the Lambs. Silence sessizlik. Silent sessiz. Silence sessizlik. Lamb kuzu. Yani ne? Silence of the Lambs kuzuların sessizliği. Yani ödül kazanan kuzuların ve ödül kazanan kuzuların sessizliği, e, gibi şeyleri yaratmış diyor M G M stüdyoları. Amazon's purchase of M G M helps it be stronger in the crowded and competitive streaming market. Amazon'un purchase, purchase satın alım demek. Amazon'un satın alımı, neyi satın alımı? Of M G M. Of ne demekti? Nın, nın, nin. Neyi satın alımı yani? M G M'i e, satın alımı Amazon'un Helps. Helps it. Yardım eder. Neye? Ona. O dediği neyi burada? Amazon'a yardım eder demek istiyor. Yani Amazon'un M G M'i satın alması Amazon'a yardım eder diyor. Hangi açıdan yardım eder? Helps it be stronger. Be olmak, strong güçlü, stronger daha güçlü. Bir kısa bir kelimenin sonuna E R gelirse eğer daha anlam katıyor. Yani Amazon'un M G M'i satın alması Amazon'un daha güç, daha da güçlenmesine, daha da güçlü olmasına yardımcı ol-, oluyormuş. Nerede? Yerini de söylüyor. Yani nerede daha güçlü? Hangi sektörde? In the crowded and competitive streaming market. Pardon. Uh, crowded kalabalık demek. Kalabalık. E, and competitive. Competitive de rekabetli demek. Compete yarışmak, competitive rekabetli. Yani nerede güç, daha güçlü olmasına? Kalabalık ve rekabetli, çok rekabet olan streaming market'te. Streaming market yani film piyasası diyelim. Yani streaming özellikle online olarak, e, online olarak film izliyorsunuz ya, mesela Netflix'ten izliyorsunuz örneğin. Şu an net, en ünlüsü Netflix. Türkiye'de Netflix var ama Netflix'e benzer şeyler çoğu firma çıkardı. Mesela Disney'in Disney Plus da adı, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey çıkardı. H B O Max diye bir şey var. Ondan sonra e, bu tip birkaç tane şey var. Yani Netflix'e benzer şeyler bunlar. Netflix'e rakip. Amazon'da böyle bir şey var. Hatta Amazon'unkinin adı neydi? Amazon Prime miydi? Amazon Movies mi? Amazon Plus mı? Hatırlamıyorum ama Amazon'da böyle bir şey var. Ve hani film yaptı. Amazon da kendi filmlerini yapıyor. Böyle platform var. Onda daha güçlenmek istiyor. Amazon shelled out a lot on the streaming services for video and music content just in two thousand twenty. Shell out çok para vermek diyelim. Çok para verdi, çok para harcamak diyeyim veya. Amazon çok para harcadı. Ee, veya shell out para harcamak diyeyim. Shelled out a lot. Amazon çok para harcadı. A lot çok. Amazon çok para harcadı. Neyde? On the streaming services. Stream Stream e, internet üstünden, bir dakika, şurayı komple bakalım. On the streaming services for video and music content. İnternet streaming service, internet üzerinden e, online olarak yapılan işte müzik dinleme veya bir şeyler izleme gibi gibi, bunlar streaming oluyor. Amazon çok para harcadı. Ne için? For video and music content. E, internet, pardon, video ve müzik content içerik demek. Video ve müzik içeriğinin online olarak e, Online olarak sattığı servisleri için çok para harcamış. Just in two thousand twenty-one. Just sadece demek. Sadece iki bin yirmide çok bayağı para harcamış diyor. Last week, geçen hafta A T and T, şunu and diye okuyabilirsiniz. Hani and demek aslında. And diye okuyabilirsiniz. And. A T and T um, geçen hafta A T and T merged, merge birleşmek demek. A T and T birleşti diyor. Neyle birleşti diyor? Ya birleştirdi diyor. Neyle, neyi neyle birleştirmiş? Warner Media Business merged its Warner Media, Media Business that includes H B O with Discovery. Warner Media işini birleştirmiş diyor. İşletmesini veya birleştirmiş diyor. Neyle birleştirmiş? Ha bir de Warner Media işiyle ilgili, işletmesiyle ilgili ek bir şey söylüyor. Warner Media Business that includes H B O. Yani H B O'yu da içeren, include içermek demek. H B O'yu içeren Warner Media işletmesini, işini birleştirdi. Neyle birleştirdi? With Discovery. Discovery ile birleştirmiş. Bunlar hep kanal. Mesela H B O Game of Thrones'un yayınlandığı kanal H B O'ydu mesela. İşte Breaking Bad'in yayınlandığı kanal yine H B O'ydu mesela normalde. Bu bayağı şey bir kanal yani. Ee, bu A T and T bu kanalın da içinde bulunduran şeyini Warner Media, Warner Media'yı Discovery ile birleştirmiş. Bu da which, bu which burada hangi demek değil. Which e, ek özellik söylüyor. Yani bu durum hakkında ek, ek, ek bir şey söylüyor bize. Yani bu durum, bu birleşme durumu which led to another big change in the overall entertainment business. Led, lead, uh, önderlik etmek veya yol açmak gibi anlamları var. Burada led ikinci hali lead'in. Yol açtı diyor. Neye yol açmış? Which led to another big change. Other diğer demek. Another bir diğer demek. Bir diğer büyük, big büyük, change değişiklik. Bir, bir diğer büyük değişikliğe e, yol açmış bu da. Neyde, nerede? In the overall entertainment business. Overall genel demek. E, entertainment eğlence demek. Business'ta e, iş demek veya işletme demek. E, genel genel olarak eğlence işinde, endüstrisinde de diyebiliriz burada. Büyük bir değişikliğe yol açmış bu e, bu A T and T tarafından yapılan birleşme de. Bu biraz daha e, <laughs> ekonomik aslında, bu eğlence endüstrisinin, endüstrisinin geleceğiyle ilgili aslında bir haber bu. Burada asıl haber mesela N B C'de yayınlanmış. Mesela e, bu videoyu da orijinal haberin de linkini videonun şeyin açık videonun açıklamasının en sonuna ekliyorum.
İsterseniz kendiniz de bakabilirsiniz. Evet, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamada üç tane hediye koydum güzel. Çalışma rehberi var. Benim bayağı uğraşıp hazırladığım birkaç şey daha var. Onu da alabilirsiniz isterseniz. Faydalı olacağını düşünürseniz. Sonraki videodan devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Orada görüş, şurada, şurada görüşmek üzere.